Tevekkülün en üst mertebesi tevfiz. O zaman tevekkülün de mi mertebeleri var? Var. Tevekkülün de kendi içinde mertebeleri var. Tevekkülün en üst mertebesi tevfiz. Hakka tevfizi umur et, ne elem çek ne keder, gelir elbette zuhura, ne ise hükmü kader. Enderunlu Vasıf öyle söylemiş. Bu bahsettiği tevfiz, yani işi Allah'a bırakma makamı. Makammış bu. Şimdi bizim halı sahada güzel oynayan adam gider Barcelona'da oynar mı? Yok. O makamı, o belgeleri yok. Orada oynatmazlar. Böyle bir makam bu yani. Bu makamda olan insanlar Allah Allah öyle bir lütufta, öyle bir ikramda ki onları biraz anlatmam lazım. Baştan başlayarak tevfiz ne demek? Oradan konuya gireyim. Tevfiz, bütün her şeyi Allah Azze ve Celle'ye havale etme makamıdır. Yani bir makam meselesidir. İşin nasıl sonuçlanacağını sadece Allah'tan bekler. Bu müptedilerin, yeni başlayanların değil, müntehilerin, bir yere varmışların yoludur. Tevfiz makamındaki insanlar kahrı da, lütfu da hoş görürler. Kazaya sürekli rızaları vardır. Çok önemli bir ifade. Hayrı kendi tasarladıkları güzel projelerde bilmezler. Hayrı Allah'ın yarattığı neticede bilirler. Sevgiliden gelen neyse o hoştur derler. Çünkü kahır da gelse, lütuf da gelse Allah'ın onlarla ilgilenmesi başlı başına en önemli konudur. Allah biriyle ilgilenmese ne yapar? İstidraç ile dünyaya boğar onu. Onlar ilgilenildiğini bildiğinden memnunlardır. Bu makamın sırası şöyledir. Tevekkül başlangıçtır. Kişi Allah Azze ve Celle'yi tanıyıp güvenerek bu yola başlar. Teslim onun neticesidir. Bu az önce konuştuğumuz teslim değil, onun da üstü. Kalbi ve ruhundaki latifeler tamamen açmıştır. Allah'ı duyuyordur. Zaten işimi yapan Allah'tır deyip tam bir teslim olur. İnanılmaz yani. Az önce teslimin kemalini konuştuysak şimdi ekmelini konuştuk. Üç, tevfiz ise bunun semeresidir. Esbaba ve tedbire takılmama halidir. İnanılmaz bir mesele. Sadece hasların halidir. Bu kişi zahiren sebeplerle meşgul olur. Ama sebeplerin dönüp yüzüne bakıp zerre kadar kıymet vermez. Madem öyle sebeplerle neden meşgul olur bu makamdaki kişi? Emre itaattaki incelikten dolayı. Başka hiçbir sebebi yoktur. Aynı asker mantığında. Komutan ne diyorsa o yüzden yapar. Ama yaptığıyla hiç ilgilenmez gibi düşün. Onlar eşyanın perde arkasına uyanmışlardır. Eşyanın arkasındaki esmalarla muhataplardır. Bu makamdaki, tevfiz makamındaki bir hak dostu bir gün tedbir heyecanı ile yol arırken hatiften bir ses duyar gaybtan. Gaybtan gibi düşünün yani. Vazgeç tedbir kuruntularından, zira tedbirde helak vardır denilir. Ne demek bu ya?
Seni tedbirin kurtaracağını düşünürsen helak olursun demektir. Bizim gibi sebepleri hamur çamur yapmış insanların makamı değil gibi sanki. Ne diyorsunuz? Değil mi? Yüksek bir makam sanki. Bizim gibiler az önce verdiğimiz menfi örnekleri düşünün. Burada yanlış hamleler yaparlar. Ama bu makama ulaşmış birisine hatiften gelen ses ise diyor ki vazgeç tedbir kuruntularından, zira tedbirde helak vardır. Yani tedbirin seni kurtaracağını düşünüyorsan helak olursun. Tedbir durup kelimesinden geliyor. Durup yani bir şeyin arkası dönüp arkaya bakma manasında. Onu söylüyorlar. Tefviz makamındaki insanlar kendi havl ve kuvvetinden tamamen vazgeçerler. Sürekli dillerindeki zikirdir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Yani sürekli güç ve kuvvet sadece büyük ve yüce olan Allah'ı Teala'nın yardımı iledir. Başka güç ve kuvvet onları tanımıyor. İşte arif kulların en büyük sırrı buymuş. Kainata meydan okutturan sır da buymuş. Bu tefviz makamıymış. Tamamen Allah'ın kuvvetlerine dayanıp kendilerini silebilme makamı. Biraz örnek vermek isterim bu makamla ilgili. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğmadan kısa bir süre önce fil vakasını hatırlarsınız. Ebrehe o koca filleriyle birlikte Yemen'den gelip Kabe'yi paramparça edip yok etmek için dayanacaktır. Öncü birlikleri gönderip develeri talan ettirecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip o dönem Kureyş'in reisi. Abdülmuttalip'in de iki yüz devesini gasp ediyor. Karşılıklı Ebrehe ve Abdülmuttalip konuşmaya başlıyorlar. Abdülmuttalip diyecek ki askerlerin iki yüz devemi almışlar. Arzum develerimin iadesidir. Ebrehe bundan hoşlanmayacak, cevap verecek. Seni görünce büyük bir adam zannetmiştim. Ben senin ve atalarının tapınağı olan Kabe'yi yıkmaya geldim. Sen iki yüz devenin peşindesin. Abdülmuttalip cevap verecek. Ben develerin sahibiyim. Kabe'yi de sahibi koruyacaktır. Diyor ki sen neyden mesulsen onu düşün, başka şey düşünme. İşte bu bir tefviz örneğidir. Nasıl? İnanılmaz bir şey değil mi? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretinden örnek vereceğim. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam az önceki hicret örneğini lütfen devam ettirin zihninizde. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sevr mağarasına giderken arkasında inanılmaz iz sürücüler var. Yerdeki ayak izlerine bakıyorlar ve diyorlar ki bu ata binen erkek veya kadın hamile mi değil mi? Adam nerelidir? Genç mi, ihtiyar mıdır? Sakin mi gitmiş yoksa tedirgin mi gitmiş? Bunların tamamını takip edebiliyorlar ve o kadar şiddetli takip ediyorlar ki Sevr'i bulabiliyor mu bu iz sürücüler? Buluyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ebubekir Efendimiz Sevr mağarasında ve onlar mağaranın kapısının önüne kadar geliyorlar. Büyük bir ihtimalle Ümeyye bin Halef, bu biraz sonra söyleyeceğim rivayet İbn-i Hişam'da geçiyor. Diyor ki mağaranın önünde abdest bozuldu diyor. Affedersiniz. Yani o kadar yakınlar. Bir örümcek ağı. Tek koruyan mesele. İş oraya kadar gelince Hazreti Ebubekir Efendimiz endişe duymaya başlıyor. Bakın Resulullah Efendimiz de var mı Aleyhisselatü Vesselam?
Şimdi çok ince bir çizgi. Hazreti Ebubekir endişe duyuyor. Diyor ki ben ölsem Ebu Kuhafe ağlar. Sen ölsen ümmet ağlar diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teskin ediyor. Ya Ebu Bekir, iki kişinin üçüncüsü Allah olursa diyor. Sen ne olacağını zannediyorsun diyor. Ve o tarihe geçecek inanılmaz ayette geçen o ifadeyi buyuruyor. La tahsen innallaha ma'ana. Üzülme, Allah bizimle birlikte. Yani Hazreti Ebubekir'in dahi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için endişe duyduğu bir yerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bütün endişenin sökülmesi tefviz olayını ayan beyan gözümüzün önünde resmetmiş. Nasıl bir hadise? İnanılmaz bir hadise. Birkaç örnek daha okuyayım mı? Risale-i Nur'da Eşref Edip Üstad Hazretlerini şu sözlerle tasvir ediyor. Karkış demez, üzülmez, incinmez, acı duymaz. Mevsim bütün ömrünce ılık gölgeli bir yaz. Halbuki ne yazı, bütün ömrü çetin kışlarla geçmiş. Afyon hapsinde otuz beş kırk kiloya düşer, defalarca zehirlenir, dişleri dökülür. Ama orada dahi kendisini düşünmeye vakti yoktur. İnanılmaz bir mesele. on beşinci şua olan El Hüccetüz Zehra Risalesini orada yazar. Eskişehir hapsinin inanılmaz zulmünde, Allah aşkına bir açın okuyun. İsmi Azam Risalesini yazar. Denizli hapsinde Meyve Risalesini yazar. Nasıl yazıyorsun? Ben kendimi defalarca o sahneye koyuyorum. İçimden öfke çıkıyor. Başka başka hisler çıkıyor. Nasıl böyle yapılır? Beni nasıl anlamaz? Bunlar çıkıyor içimden. Sen nasıl oralarda buralara takılmıyorsun da yapman gereken vazifeye odaklanabiliyorsun ve <laughs> nasıl bir vazife yani? Sanki hepimizin yapabileceği bir vazife mi? Haşa. İnanılmaz bir vazife. Ey güzel üstadım, nasıl bunu yapabiliyorsun? Tefviz makamı olunca demek ki böyle oluyor. Makamın örnekleri oturuyor mu? İnanılmaz örnekler. Yine bununla ilgili Said Nursi Hazretlerinden inanılmaz bir örnek vereceğim. Yıl bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz yirmi arası, Üstad Hazretleri'nin yaşı otuz sekiz. Birinci Cihan Harbi'nin gazisidir Üstad Rahimullah. dört yıl sürecek Rus esareti başlar ve esir kampı Kosturma'da Volga Nehri kenarındadır. Oraya doğru Üstad Hazretleri götürülecektir. Götürüleceği zaman kendisi yaralı. O sahne herhalde filmde de resmediliyor değil mi? Ayağından vuruluyor sedyede. Ama sedyede uzanmıyor. Küffara gidecek ya. Küffarın karşısında dik duruyor. Yaralı ayağını uzatıyor. Yaralı olmayan ayağını da içine çekiyor. Şöyle bir yarım bağdaş kuruyor. Onları o şekilde karşılıyor. Gören şaşırıyor. Allah Allah, acı çekmiyor mu? Neden sedyeye uzanmıyor diye. Daha sonra esir kampına gelecektir. Ve bir haber gelecek. Koca Gavur lakaplı Çar'ın yeğeni Nikola Nikoloviç. İnanılmaz zalim bir adam. Esir kampına geliyor. Herkes yerde ayağa kalkıyor. Hazır ola geçerken Üstad Hazretleri kıyam etmiyor, kalkmıyor. Neden kalkmıyorsun diyorlar. O koca Çar'ın yeğeni ilmin izzeti müsaade etmiyor. Ben bir İslam alimiyim. Ona kıyam edemem diyor. İdamla yargılıyorlar Üstad Hazretleri. Arkadaşları diyor ki lütfen özür dile, bak seni anlayacaklardır. Yani özür dile, idamdan kurtul. Ben ahiret diyarına göçmek ve huzuru Resulullah'a varmak istiyorum aleyhissalatü vesselam. Bana bir pasaport lazımdır. Ben imanıma muhalif hareket edemem. Yani diyor ki ne özrü, ben gitmek istediğim yere bilet buldum diyor. İnanılır gibi değil. İdamla yargılanıyor ve idam kararı çıkıyor. İdam sehpasına yürürken müsaade edin vakit namazımı kılayım diyecek kadar korkusuz. Nereden geliyor bu cesaret?
Gözlerini bağlatmıyor. Gideceğim yeni alemin güzelliklerini seyretmek istiyorum diyorlar. Tam kurşuna dizilecekken Nikola Nikolayiç dahil diğer komutanlar gelip seni yanlış anlamışız, sen mukaddesatını korumak için böyle yapmışsın, senden özür diliyoruz diyecekler ve ondan idamı geri çekecekler. Gözlerini bağlatmıyor. Ölmesine ramak kalmış tek düşündüğü vakit namazı. Bu hangi makam? Tefviz makamı. Volga Nehri kıyısında Tatar camisine kalmasına müsaade ediyorlar. Tatar Müslümanlar Üstad Hazretlerini ağırlamak istiyor. Bizim arkadaşımızın eşi de Tatar. Biliyorsunuz çok kahraman bir millettir. Onlar öyledir ve çok da misafirperverlerdir. Ama Üstad Hazretleri diyor ki madem sonunda kabre yalnız gireceğim, şimdi yalnız olmam lazım diyor. Onların ağırlamasını da müsaade etmiyor. Ve ömrümde en merak ettiğim iki meseleden birisi bu. Birisi değişken, birisi bu. Üstad Hazretleri dört yıl sonra Bolşevik ayaklanmasından istifade ederekten oradan kaçıyor ve İstanbul'a geliyor. Allah aşkına rotaya bakın. Petersburg, Varşova, Viyana, Almanya, Sofya, İstanbul. Nasıl oluyor? Nereden geldi sana bu rahatlık? Gözlerinde neden hiç endişe duyulmuyor? İnsan ölüme yürürken vakit namazını sorar mı hiç? İnsan idamla yargılanmışken acaba beni yanlış anladılar mı, bir kendimi düzeltseydim demez mi hiç? Sen bizim görmediğimiz neyi görüyorsun? Sen bizim duymadığımız neyi duyuyorsun? Sen bizim dayanmadığımız neye dayanıyorsun? Sen bizim bir türlü güvenemediğimiz neye güveniyorsun? Senin kalbine ne fısıldıyorlar? Nedir bu dik duruş? Nedir bu iman? Allah aşkına nedir bunun iksiri? Yok mu bidon bidon içelim? Nerede? Ölene kadar okuyalım. Ne yapmak lazım? Ayaklarımız ağrıyana kadar bunu yapalım. Yeter ki kalbimize bu huzur gelsin artık bizim de. Güneşin ortasında karanlıkta kalıyoruz. Nasıl ulaşacağız bu işe? Acayip mesele. Bir örnek daha vereyim mi? Yorulmadıysanız. Yıl bin dokuz yüz dokuz, Üstad Hazretleri'nin yaşı otuz bir, mesele otuz bir Mart hadisesi. Üstad Hazretleri Ayasofya'daki mevlide katılacaktır. Davet üzerine bir konuşma yapacaktır. Kabri kalpten hakikat çıplak çıktı, namahrem olan bakmasın diyerekten konuşmasına başlayıp inanılmaz bir konuşma gerçekleştirecektir. Aman tahriklere kapılmayın, aman fitneye alet olmayın diyecektir. Ama karanlık adamların planı işleyecektir ve otuz bir Mart hadisesi yaşanacaktır. Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesiyle bu hadise son bulacaktır. Asiler Adliye Nazırı Nazım Paşa'yı ve Emir Şekip Aslan'ı öldürdüklerinde Üstad Hazretleri burada masum kanı aktı, artık nasihat da tesir etmez diyecektir. Ve meydanda konuşma yaparak insanlarla askerleri sakinleştirmeye, sükunete davet edecektir. Hareket ordusunun başkumandanı Mahmut Şevket Paşa isyanın bastırılmasında büyük rol oynayan Molla Said'i isyana katılmakla suçlayıp divanı harbe sevk edecektir ve Üstad Hazretleri bir cani gibi orada yargılanacaktır. Olağanüstü yetkilerle donatılmış bu mahkemede beş yargıçtan oluşacaktır ve Üstad Hazretlerinden önce on beş tane alim idam edilmiştir. Ve Üstad Hazretlerine pencereden idam edilenleri göstere göstere kendisini yargılamaktadırlar. Mahkeme Başkanı Hurşit Paşa sen de şeriat istemişsin diye sual edecektir. Şeriatın bir hakikatine bin ruhum olsa feda etmeye hazırım. Zira şeriat sebebi saadet ve adaleti mahz ve fazilettir.
Fakat ihtilalcilerin isteyişi gibi değil. Beraat edilir, teşekkür dahi etmeden mahkemeden çıkar. Mahkemeden çıkınca Beyazıt'tan Sultanahmet'e kadar bağırarak yürür. Zalimler için yaşasın cehennem. Fizikle metafiziği aynı anda yaşamayan kimse bunu yapamaz. Seni boğmaya, öldürmeye uğraşıyorlar. Sen neye dayandın, neye güvendin? Biz her geleni Ebrehe'nin Mahmud Fili zannediyoruz. Halbuki Allah'ın küçük kuşları onları alt edebilecek ama o kuşun sahibi olan Allah'a bir türlü güvenemiyoruz. Sen ne görüyorsun? Ne bu metanet, ne bu tevfiz makamı. İnanılır gibi değil. Hazreti Osman'ın on iki yıl boyunca sürecek olan halifeliğinin en son günleridir. Kendisi seksen iki yaşındadır. Mısır'dan gelen asiler evini kuşatmıştır. Asiler tarafından evi kırk gün sürecek muhasara altındadır. O arada Medine'deki herkes fetihte olduğundan ona yardım edecek eli silah tutan kimse yoktur. Sahabelerin birçoğu da haçtadır. Haç emiri de Abdullah bin Abbas'tır. Yani ona yardım edecek birileri yanında, yakınında yoktur. Kendisi o gün ahirete irtihal edeceği o gün kendisi oruçtur. Çünkü satın aldığı Rume kuyusundan ona su vermemişlerdir. Çünkü doyurduğu zorluk ordusundan kalan bir parça ekmeği ona yar etmemişlerdir. O yüzden Hazreti Osman Efendimiz oruçtur. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece oruçlu şekilde Kur'an okurken uykuya dalar. Gece rüyada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görür. Günlerdir gülmeyen Osman hayatında ilk kez o gece güler. Hanımı sebebini sorar. Naile, rüyamda Efendim'i gördüm. Beni alıp koridorlardan geçirdiler. Karşımda bir nur vardı. Baktım ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yanında Ebu Bekir var, Ömer var ve diğer sahabeler var. Beni görünce geldin mi ya Osman dedi. Geldim ya Resulallah dedim. Seni susuz mu bıraktılar dedi. Evet ya Resulallah. Seni aç bıraktılar. Evet ya Resulallah. Seni engelliyorlar, camiye bile bırakmıyorlar değil mi? Evet ya Resulallah. Peki o zaman orucunu bozma, akşam seni iftara bekliyoruz. Evi basılır, sinesinden yediği hançer ile Hazreti Osman Efendimiz şehit edilir. Onun kanı o anda okuduğu onlara karşı Allah sana yeter. Bakara yüz otuz yedinci ayetin bu cümlelerine damlayarak şehit olmuştur. Demek ki yollar hep kazanmaya çıkacak değil, kazanmak için şehitlik de büyük bir makamdır. Yani şehitlik de kazanmaktır, unutmamalı diyerekten Allah kalbimize tevekkülü ihsan eylesin diye bol bol dua edelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.